Konuğumuzsa Tera Yatırım Stratejisti Mehmet Bilal Bircan. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, hemen şöyle e, dün bugün çok önemli, e, bu hafta hatta önemli, e, hala beklentiler var ama genel küresel tarafta da riskli piyasaları nasıl mı göreceğiz sizce?
Aslında baktığımızda e, genel olarak piyasalarda Haziran, Haziran ayında piyasaların biraz daha durgun veya sakin olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu hafta özelinde özellikle e, zaten hem haber akışı olarak hem de veri e, yoğunluğu açısından yoğun bir haftada olduğumuzu ifade edebiliriz. E, özellikle dün e, NATO zirvesini takip ettik. Bugün A B D ve A B zirvesi vardı. Yarın özellikle hem e, Fed'i takip ediyor olacağız hem de e, Biden ve Putin'in görüşmesini yakından takip ediyor olacağız. Devamında ise yurt içerisinde özellikle T C M B'nin kararı bizim için oldukça önemli olacak. Dolayısıyla yoğun bir hafta oldu yaşadığımızı söyleyebiliriz. Tabii hem küreselde hem yurt içerisinde e, gündemin yoğun olması piyasaları biraz daha temkinli olmaya itiyor. Bu kapsamda özellikle e, hem küreselde hem de yurt içerisinde aslında gözlerin yarınki Fed kararında olduğunu ifade edebiliriz. Baktığımız zaman geçtiğimiz hafta A B D tarafından e, açıklanan TÜFE verilerini takip etmiştik ve beklentilerin üzerinde gelmişti TÜFE.
Hı hı.
E, diğer taraftan e, bugün üfe verilerini takip ettik. Yine beklentilerin üzerinde geldi. Dolayısıyla yarın e, özellikle Fed tarafından faizlerde bir değişikliğe gidilmese de yapılacak açıklamalar oldukça önemli bu konuda. E, enflasyonun geçici olduğu yönünde vurgu tekrardan ön plana çıkacak mı? Aslında gözler biraz buna odaklanmış durumda. Diğer taraftan tabii ki eğer enflasyonda e, geçici değil artık kalıcılıktan bahsediyorsak varlık alımlarının azaltılması veya faiz indir arttırımlarına yönelik e, önümüzdeki süreçte nasıl bir e, aksiyon bizi bekliyor? Buna yönelik aslında ifadeleri takip edecek hem piyasalar hem de bizler. E, piyasalarda aslında fiyatlamalarda e, bugün itibariyle özellikle buna odaklanmış durumda diyebiliriz.
Evet, hemen Borsa İstanbul performansını da değerlendirilmesini isteyelim. Çünkü orada da e, aslında biraz satış tarafında ağırlık kazandığını görüyoruz ve okuyoruz. E, geçici bir kar satışı mı derinleşmesini bekleyebilir miyiz? Yani böyle bir e, Fed'i ve T C M B'nin aslında kararları etkin olacak gibi. Sizin görüşünüz nasıl kurum olarak?
Aslına baktığımızda mevcut fiyatlamaların geçici olduğunu ifade edebiliriz. E, az önce de ifade ettiğim gibi şu anda hem küresel piyasalar hem de yurt içi yarınki Fed kararına ve akabinde e, BIST yüz endeksi özelinde konuşursak Perşembe günü T C M B'den gelecek e, karara ve açıklamalara odaklanmış durumda.
Hı hı.
E, dolayısıyla bugünkü fiyatlamalara özellikle e, malum gün içerisinde bin dört yüz otuz seviyelerine kadar gerilediğini takip etmiştik BIST yüz endeksinin. Şu saatler itibariyle bin dört yüz kırk beş seviyelerine yakın fiyatlandığını takip ediyoruz.
Bir tepki alımı geldiğini söyleyebiliriz. Açıkçası yarın F E D kararından sonra da tekrardan e, piyasanın normal seyrine dönerek yukarı yönlü hareketlerinin e, devam etmesini bekleyebiliriz tepki alımlarıyla beraber.
Hı hı.
Burada tabii ki F E D tarafından beklentilere yönelik, yani nedir? E, enflasyonda geçici seyrin devam edeceği ve özellikle faiz arttırımlarının iki bin yirmi üç yılına e, dair e, beklentisi yönünde açıklamaların gelmesi piyasaları, küresel borsaları özellikle e, alıcılı seyre sebep olurken yurt içinde de e, BIST yüz endeksinde özellikle tekrardan alımları hızlandırabilir.
Hı hı.
Tabii akabinde T C M B'den gelecek e, haber akışları ve e, açıklamalar da bizim için oldukça önemli olacak. Burada da açıkçası T C M B'den de bir faiz artışı veya faiz indirimi söz konusu değil. Beklentiler en azından bu yönde. Ancak Merkez Bankası'ndan sıkı para politikası duruşuna yönelik e, ifadelerin devam edecek olması, bu yönde açıklamaların gelmesi piyasalarda özellikle borsa tarafında alımları hızlandıracak bir diğer faktör olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Orada belki kur tarafına değinmek gerekiyor. Özellikle malum e, hem dün hem de bugün dolar T L özelinde konuşacak olursak eğer volatilitenin arttığını ve kurun hızlı bir şekilde yukarı gittiğini takip ettik.
Lütfen.
Özellikle dün e, sekiz altmış seviyelerin üzeri test edilmişti. Şu saatler itibariyle sekiz elli beş seviyelerine yakın, hatta sekiz elli beş seviyelerinin altında fiyatlanan dolar T L kurunda volatilitenin düşmesi tabii ki endeksteki hareketlerin devamı açısından oldukça önemli olacaktır da diyebiliriz.
E, peki bu alım tarafına geçme hikayesinde en güçlü sektör olarak hangilerini değerlendiriyorsunuz?
Aslında baktığımız zaman özellikle son iki haftadır, üç haftalık e, periyotta değerlendirecek olursak bankalarda ciddi bir hareketlenme var ve e, endeksteki hareketlenmenin veya son dönemdeki toparlanmanın da bankacılık sektörüne paralel olarak e, devam ettiğini ifade edebiliriz.
Hı hı.
Bu tabii ki bunlardan bir e, tarafıydı. Diğer taraftan özellikle son dönemde enerji sektöründe e, ciddi manada yatay seyri takip ediyorduk. Bu tarafta da artık önümüzdeki süreçte hareketlenme potansiyeli olduğunu ifade edebiliriz. Özellikle baktığımız zaman e, küresel çapta petrolün değer kay-, e, kazanması, Brent petrolün yetmiş üç dolarlara, e, W T I'nin yetmiş dolarlara yakın fiyatlandığı bir ortamda enerji sektöründe de küresel çapta bir hareketlilik yaşanmaya başladı. Bunun yurt içerisine de yansımalarını önümüzdeki haftalarda görmeye başlayacağız diye düşünüyorum. Açıkçası bu tarafta hem bankacılık sektöründe hem de enerji sektöründe yaşanacak hareketlenmeler endeks tarafında da yukarı yönlü hareketleri ivmelendirecek.
Hı hı.
Aslında temel e, sektörel e, sektörler olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Tabii bunun yanı sıra e, özellikle birinci çeyrek bilançolarını takip etmiştik.
Hı hı. Hı hı.
Orada metal ana sektörünün de e, ön plana çıktığını, otomotiv sektörünün ön plana çıktığını ifade etmiştik. Buralarda yaşanacak yılın devamında e, özellikle yaşanacak hareketlenmeler endekste yukarı yönlü hareketlerin devamı açısından tabii ki önemli olmaya da devam edecektir diyebiliriz.
E, küresel tarafta özellikle altın onsunun da F E D kararını yakından takip ettiğini biliyoruz. Öngörünüz nasıl? Yani F E D'in alacak olduğu kararlarla birlikte altın tarafında volatil bir hareketlilik olabilir mi?
Aslında zaten mevcut durumda e, ons altında son bir haftalık periyotta özellikle volatilitenin arttığını görmekteyiz. Nitekim baktığımızda bin dokuz yüz dolarların üzerini test etmişti geçtiğimiz haftalarda. E, Bugün itibariyle bin sekiz yüz altmış beş dolara yakın fiyatlanıyor ki dünkü fiyatlamalarda bin sekiz yüz elli seviyesinin altına sarktığını takip etmiştik. Bir taraftan enflasyonda yükseliş eğiliminin devam ettiğini görmekteyiz. Özellikle A B D tarafında ifade ettiğim gibi hem geçen hafta TÜFE verileri hem bugün açıklanan üfe verileri yükseliş eğiliminin bize devam ettiğini gösteriyor ki burada enflasyon endişeleri bir taraftan ons altını yukarı yönlü desteklerken diğer taraftan A B D tarafından özellikle F E D'den yarın gelecek açıklamalar ons altında özellikle bir taraftan da yön arayışına sebep oluyor diyebiliriz. Özellikle dünkü fiyatlamalar açısından değerlendirecek olursak hatta geçtiğimiz hafta enflasyon verisi açıklandıktan sonra ons altında ciddi manada aşağı yönlü hareketler görmüştük. Dünkü NATO zirvesinden gelen haber akışlarının da etkisiyle tabii ki ve bugünkü enflasyon verisinin etkisiyle tekrardan yukarı yönlü bir toparlanma takip ediyoruz. Açıkçası yarınki F E D kararı öncesinde görece sakin ve hatta biraz yön arayışı içerisinde olduğunu ifade edebiliriz. Burada özellikle yarın F E D tarafından e, enflasyonun geçici olacağı yönündeki e, vurgular bizim için oldukça önemli olacak ons altındaki yönün tayini açısından.
Hı hı.
Eğer F E D tarafından bu şekilde bir açıklama gelirse tabii ki değer kaybeden dolar karşısında ons altında tekrardan yukarı yönlü hareketler e, görebiliriz. Böyle bir durumda tekrardan bin dokuz yüz dolar seviyelerine doğru hareketler gündeme gelecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii E, şu anki fiyatlamalar açısından değerlendirdiğimizde bin sekiz yüz altmış beş dolar seviyelerine yakın fiyatlanıyor ons altın. Eğer yarın F E D tarafından beklediğimiz şekilde açıklamalar gelirse ilk etapta bin sekiz yüz yetmiş beş ve bin sekiz yüz seksen beş ara direnç seviyeleri olarak karşımıza çıkacaktır. Akabinde bin dokuz yüz dolar seviyesini takip ediyor olacağız.
Evet.
Tabii olası şahin açıklamaların gelmesi veya beklentilerin aksine F E D'in varlık alımları yönünde vurgu yapması, varlık alımlarının azaltılması yönünde vurgu yapması ons altında aşağı yönlü hareketleri tetikleyebilecek faktörler arasında yer alıyor.
Evet.
Ancak mevcut şartlarda bu olasılığın düşük olduğunu da ifade edebiliriz.
Hı hı. Mehmet Bilal Bircan, teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Tera Yatırım Stratejistini uğurluyoruz. Kısa bir ara.